Altıya birebir.
Hadi oğlum, hadi aslanım.
Bak kameranın direkt gözüne baktığın zaman seyirciye bakıyorsun.
Lan martabalatmayı da oyununu oyna. Yer.
Yaklaş. Lan hadi lan.
Tamam lan.
Bu abi.
Ben Necati ile sohbet... Necati kim abi?
Necati bu.
İyi, ben de Necati ile sohbet ederim ya.
Kestik. Çok teşekkür
Kestik. Ondan sonra İlyas Hoca giriyor oradan.
Hadi lan. Tamam lan.
Bak bunu sen çok hızlı söylüyorsun ama bu kadar hızlı söylemeyeceksin. Gel gel. Bekleyeceksin. Yaklaş yaklaş. Karşılıklı düz olsa yeterli.
Tavsiye yaparsak çok zor bir şey olur bizim için.
Tamam. Hadi son bir prova alalım, başlayalım.
Estağfurullah yavrum. Yani başarabildim mi bilemiyorum.
Estağfurullah olur mu hocam? Baş tacısınız. Sağ olun.
Büyüyünce çok daha iyi oynayacağım.
<laughs> Estağfurullah. Böyle ağzını açarak değil abi, bak şu.
Kemal amca.
Tamam, kestik.